Evet.
Farklı çakıldı değil mi?
Fırının içinde mangal yapıyoruz. Közlerimizi oluşturduk.
Teyze inşallah köpekleri ellememişsindir.
He, elledim, dövdüm de geldim.
Çok köpekleri elliyorsun sen de o yüzden.
Kanka adam video çekiyor, sen ne saçma sapan konuşuyorsun ya.
Teyze editlesin orayı.
Editleyemem.
Şey ellemişim, eşekleri ellemişim.
Köpek köpek. Seviyorsun ya köpek.
Cansu çok sık koyuyorsun ya. Allah Allah.
Bakın burada marullarımız ne güzel olmuş.
Az araları boş kalsın.
Tamam aşkım, o zaman bitti.
Lahanalar,
Ne bitti?
Hani tamam yani bu kadar yeter.
marullar.
Tamam.
Birazcık size bahçeden şey yapayım. Burada vişnemiz var. Ama bu sene soğuk olduğu için birazcık şey yapmış. Burada da böğürtlenimiz var. Bir kökü kurumuş bu sene ama yine bayağı büyük, böyle ileriye doğru devam ediyor. Burada çam ağaçlar. Burada da kanarya gülü ne güzel açmış. Böyle bak nergizlerimiz var yerde. Burada bir eriğimiz, hanım ellerimiz. Burada bir tane ağaca sarılı borazanımız var. Acem borusu. Bu da çok güzel böyle bir pembe gül. Asma gül. Burada da yine birkaç tane gülümüz var. Sardunyalar annemin donmuş. Kayınvalidemden tekrar yeniledik bakalım inşallah. Şurada da var. Şöyle. Bugün ektik hem de çiçeği üzerinde. Burada da karanfillerimiz var. Böyle bir sürü. Bakın. Karanfiller pembe ve koyu pembe değil mi? Öyle oluyor. Burada lahana fidelerimiz. Burada maydanozlarımız. Burada da marullarımız var. Birazcık ben çapaladım. Şimdi babama devrettim. Burada üzüm çardağımız var bakın. Bu iki senelik falan ama annem bayağı yaprak toplamış ondan. Bakın burada da şeylerimiz var. Hmm, bezelyelerimiz var. Çiçekleri çok güzel. Arife abla, Arife ablamın beyaz çiçekleri. Bizimkinin pembe. Şey pembe mi lila mı? O geçiyor. Çok değişik bakın çiçeklerine. Çok güzel bezelyelerimiz. Ama sırıkları güzel olmamış. Bakın şurada bir tane doğmuş bezelye. Böyle işte dökecekler bugün yarın. Çok güzeller bakın. Rengarenk. Arife ablanın beyaz oluyor. O İstanbul'da ekmiş, beyaz oluyor. Bakın burada da bir tane var. Böyle. Burada kendinden bitme bir tane e, erik var. Burada bir tane şey var. E, ceviz. Bu da bu sene ben meyve fidanı aldırmıştım. Annemler diktiler. Bu armutumuz yeni yetişiyor. Bakın hepsini söyleyeceğim. Beş tane fidandı. Bu da elma. Ondan sonra bu da kiraz. O da patlamış. Bu da erik.
Değerik. Şunu da ben yeni ektim ama bakalım tutacak mı? Şey nar. İstanbul'dan getirdim. Burada da şey var. Malta eriği var. Bakın. Bunu da İstanbul'dan getirmiştim. Böyle. Burada teyzemlerin evleri var. Burada da lahanalarımız var. Tohuma kalkmışlar. Böyle. Orada da bir tane beşinci fidan. Ee, muşmula diyorlar. Beş bıyık diyorlar ya. O var. Bakın o da burada. Beşinci fidan da burada. Onu da buraya ekmişler. Bakın elimin ucunda var ya, bugün de biz çekmeyi unuttum. O inciri biz ektik işte. Kayınpederim verdi. Burada bir tane yapmayan incir vardı. Şurada da elimin ucunda da kışkırmış birazcık ee, şey var. Trabzon hurması. Çok istiyor annem de bir türlü olmuyor. Burada da yine bir tane üzümümüz var. Bakın böyle. Bunlar da bizim yöresel mendek diyorlar. Annem mendek ekmiş, böyle biraz çoğalmışlar. Bugün de şey yaptık bakın. Burada bir yabani erik vardı. Onu kestik, budadık biraz.
Abim de fındıklara bakıyor. O da çekim yapıyor. İki YouTuber bir arada.
Evet, bu sene birazcık
<laughs> YouTuber olma adayları yalnız. YouTuber olamadı sadece.
Git oradan bir odun al.
birazcık şey yanmış fındıklar bakın.
Ne, ben de alayım.
Görüyor musunuz? Kavruk kavruk.
Abi fındıklar vasat, onları söyledin mi?
Söylüyorum, onları da söylüyorum. Burada kardeşim de çekiyor. Ben de çekiyorum, ikimiz de aynı anda. Bunlar da babam böyle buralara ekmiş yaban çilekleri. Çok güzel oluyor, kokulu.
Burası odunluğumuz arkadaşlar.
Bakın hep çiçek açıyor.
Tamamen her şeyimiz şey babamın <laughs> yapımıyla. Yamuk. Her şeyimiz yamuk. Düzgün bir şeyimiz yok.
Burada da burada da bir tane ceviz ekmişler böyle. Burada da böyle çiçeklerimiz var.
Benim minikler de evde köfte kızartmış, onları yiyorlardı. Babam burada değil mi arkadaşlar?
Bakın bu şekilde. Fırının içinde oluyor.
Nasıl yapıyorsun onları Caner'e?
Evet, Burak Efe çekim yapıyoruz.
Asıma şey, şey çıktı.
Ne çıktı?
Asıma şey çıktı.
Asılma mı?
Burak bir bu kağıtlar işlemiş zaten. Yektoş yedin mi köfteni? Yekta köfteni yedin mi?
He, olsun, çıksın dayıcım. Burada böyle bir oturma yerimiz var. Bu şekilde böyle. Önümüz.
Çam ağaçları ama çamlar da hep şey tırtıl kozalakları sarmış ve kurutuyor. Bakın şu iki tane ağacı tamamen kurutmaya dönmüş. Burada da şey var, tekerleğin içinde Kudüs kirazı diyorlar. Böyle çok güzel. Bakın bunu da ekmişler. Hurma ama bilmiyorum hurma olacak.
Abimle abonelerimiz aynı arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Abonelerimiz aynı. Benim pek artmıyor. Cansu yine benden önde gidiyor. Şöyle yolda arabalar oraya çekiliyor genelde. Burada da lahanalar var. Şurada da bir tane muz ağacımız var. Bakın ne zaman olacak bakalım. Böyle güller. Böyle biraz size manzara göstereyim. Bakın bunu da yeni ektik arkadaşlar. Ahududu. Bakın şöyle. Şu üst katı da ben yaptıracağım inşallah. Malzeme fiyatları çok arttığı için arkadaşlar bir şey yaptıramıyoruz. Anahtarı almayı unuttum da size yine o üstten böyle biraz çekeyim şöyle. Bakın böyle merdivenle çıkılıyor. Buraya bir korkuluk gelecek. Bu şekilde manzarası çok güzel. Biraz durumum iyi olsaydı buraya bir balkon yaptıracaktım ama ileriye doğru artık yaptırırız. Bakın şu şekilde. Bütün vadiyi görebiliyorsunuz. Bu tarafta da köy. Karşıda da Düverdüzü köyü. Her yer gözüküyor. Köyün ilk başı, köyün tam merkezi, şu ucumun, elimin ucundaki caminin olduğu yer köyün merkezi. Anneannemler ve kayınvalidemler orada oturuyor. Böyle bu şekilde. Şurada da evler ama var. Onlar ama diğer köye ait. En son bizim ev. Bir teyzemlerin yani. En son teyzemlerin daha doğrusu. Şu kirazın olan yer çiçek açan kiraz oluyor. Orası başkasına ait. Bizimki böyle der uzun üç sıra şeklinde aşağı doğru gidiyor. Bir buçuk dönüm burada var. Bir dönüm de yolun altında var. Evin önünde böyle iki buçuk dönüm yerimiz var evle birlikte. Bir de köyün tam karşısına kalıyor. O dağın orada bir e, üç dönüme yakın yani. Tam üç dönüm yok. Bir de orada yerimiz var. İşte böyle yerimiz. Orası biraz uzak da. Burası güzel yani. Böyle evin önü çok güzel oluyor. Burada fındık toplaması iyi oluyor. Yemeğimizi falan hep evde yiyoruz, geliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın size manzarayı çekeyim dedim. Şu dağları görebiliyor musunuz? Her yer dağ. Bu taraf da öyle devam ediyor. Arkadaşlar beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı bayramlar.